O zaman mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, biraz pırasa yaprağım var. Onu böyle börek gibi yapacağım. İki, iki tane yumurtam var. Bismillah. İki yemek kaşığı unum var. Onu da üzerine ilave ediyorum. dört yemek kaşığı kadar ayçiçek yağımı koyuyorum. İçerisine yarım paket kabartma tozu koyuyorum. Tuzumu ilave ediyorum ama çok tuz atmıyoruz. Pırasa çok tuzu kaldırmıyor. Bir tatlı kaşığı pul biber. Baharat tercihe göre isteyen koyur, istemeyen koymaz. O tercihe göre. Nanem var. Karabiberim var. Bunu bir güzel çırpıyorum. Bunu güzelce çırptım. Hiç pütürü kalmadı. Bunu da artık alıyorum. Böyle bir tane küçük patates, bir tane de havuç. Bunu da suya koymuştum. Bunu da sıkıp içine koyacağım. İnce ince doğradım. Rendeye vurmadım. Rende daha çok sulandırır. Elimden geldiği kadar ince doğramaya çalıştım. Tavada pişeceği için. Pırasamın yaprağını da e, yemeğini yaptım uçlarıyla. E, yapraklarını da bunu katıyorum. Yarım kilo pırasanın yaprağı. Fazla koyma değildi yani, yarım kilo. Burada bir tane kapya biberim var. Bir tane de küçük soğanım var. Bunu güzelce bir e, üzerine iki yemek kaşığı mısırını koyuyorum.
Buğday unu da olur mu? Olur ama mısır unu daha da güzel oluyor. Tadı da güzel oluyor. Mısır ekmeği tadını veriyor. Bunu güzelce karıştıracağım. Eğer sıvılaşırsa, çünkü suyunu salıyorlar. Sıvılı, sıvılaşırsa biraz daha mısır unu koyacağım. Kaç kaç koyduğumu da söyleyeceğim. Ama aileye göre bazen çok olur, bazen az olur. İsteyen içine peynir de atabilir. Bunu güzelce bir sulandı mı bir, bir yemek kaşığı daha alabilir. Böyle çok sıvı olmasın. Sıvı oldu mu biraz güzel olmuyor. Böyle biraz daha katı olduğu zaman börek gibi oluyor. iki yemek, iki yemek kaşığı daha koydum. dört yemek kaşığı oldu. Güzelce karıştırdım. dört yemek kaşığı mısır unu koydum. iki de beyaz un koydum. Bunu kenara alıyorum. Tavama böyle yağımı bolca yanların etrafını iyice bir sıvırayım. Yapışmasın diye. Bunu güzelce içine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tavada önce bir ateşini açacağım. İyice bir ısınsın. Sonra kısık ateşte pişireceğim. Çok da böyle altını harlaşmayacağım. Harlaştığım zaman içi güzel pişmiyor. Böyle güzelce bir eşit dağıtmaya çalışırım. Arkadaşlarım, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız, destek olursanız çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Böyle biraz e, bakıp geçmeyin, beğenin. En azından bir iki üç dakika izlerseniz çok sevinirim. Böyle izleyin. Hemen yorum atıp da geçmeyin. İzlerseniz çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Sizin sayenizden ben böyle oluyor. Siz izlemeseniz hiçbir şey olmaz. Değerli takipçilerim. Şimdi ben bunu ocağıma alıyorum. Gayet de güzel oldu. Ocağıma aldım. Şimdi ben bunun üzerini kapatacağım. Kısık ateşte, çünkü tavanın bir tarafına, ortasına daha çok sıcak geldiği için devamlı böyle kenar köşe çevireceğim. Üzerinde kapatıyorum altı kızarana kadar. Evet. Böreğim böyle alttan bakıyorum kızardı. Şimdi ben bunu ters çevireceğim.
Üzerine biraz altına sıvı yağımı gezdireyim. Burasını da bir güzel kızartmam lazım. Burada iyice bir çevire çevire kızartacağım. Sonra servise hazır. İsteyen üstüne kaşar da döker ama ben kaşar dökmeyeceğim. Açayım altını, çeviriyorum. Bir daha böyle de koyuyorum. Biraz daha altı pişsin. Sonra servis tabağıma alacağım. Pişirdim. Servis tabağıma aldım. Sıcacık şu an. Güzelce dilimliyorum. Biraz serinlendim, daha da güzel olur. Şu an çok sıcak, o yüzden. Evet arkadaşlar, hazır kahvaltıyı beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın.